Onlar bir tarihi yeniden yazdılar. Onlar Galatasaray'ın unutulmazları arasında yerlerini çoktan aldılar. Onlar tüm Türkiye'yi sevince boğarken yeni bir çağ açtıklarının da farkındalardı elbette. Yıllar geçti, hepsi futbolu bıraktı fakat Galatasaray'dan hiç kopmadılar. Ve yıllar sonra yeniden Galatasaraylı Sporcular Derneği'nin düzenlediği Galatasaray-Barcelona veteran maçı öncesi Galatasaray Adası'nda buluştular. İki takımın eski futbolcuları Galatasaray Adası'nda maç öncesi düzenlenen yemekte bir araya gelirken oldukça keyifli anlar yaşandı. Kimler yoktu ki orada? Hakan Şükür, Okan Buruk, Arif Erdem, Bülent Korkmaz, Gheorghe Hagi, Hakan Ünsal, Ergün Penbe, Gheorghe Popescu ve daha nice ünlü isimler. UEFA Kupası'nı kazanan yıldızlar koyu bir sohbete tutuşurken Barcelona veteranları da kendilerine ayrılan bölümde yerlerini almıştı bile.
Galatasaray'ın yıldız isimleri de karşılaşma öncesinde düzenlenen organizasyonu ve maçla ilgili düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Bugün arkadaşlarımızla UEFA kadrosu daha ağırlıklı olmak üzere hep beraber Barcelona'ya karşı biraz kilo almış halimizde, biraz futboldan kopmuş halimizde sadece keyif almak, bir arada olmak için oynayacağız. Ee, tabii bizim isimlerimiz kazandığımız başarıyla çok büyüdüğü için belki insanlar farklı beklentilere girebilir. Ama bugünün futbolu artık çok farklılaştı. Ee, rakibimiz bizden daha formda olabilir. Nedeni de onların e, bu anlamda bir ligi var. Veteran ligi var. Orada oynuyorlar. Ee, biz çok sık bir araya gelemiyoruz. Sosyal yaşamda evet ama saha kültürü olarak çok beraber oynamadık. Ama o kadar birbirimize e, yakın günler yaşadık ki ben sahada onu göstereceğimizi ümit ediyorum. Çünkü birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Her anımız beraber geçti. Belki biraz yokluk dönemleri de vardı o dönem. Arif çok iyi bilir. Onun da bir avantajıydı bu, e, o bütünlüğün. E, Galatasaray camiası tabii böylesine bir anı ölümsüzleştirmek, tekrar hatırlatmak için ki Galatasaray Sporcular Derneği başkanlarımız, yani burada bu organizasyonu yapanlara da teşekkür etmek lazım. Umarım sayısı artar, daha fazla beraber oluruz. Hem taraftarlarımızla, hem camiamızla, hem de böyle değerli sporcularla, Barcelonalı sporcularla dünya üzerinde hem ismimiz anılır.
E şimdi Barcelona takımına karşı tabii ki galip gelmek hiç de kolay değil. Sonuçta iki birdi galiba, değil mi Hoca? iki bir kazandığımız bir maç vardı. E, herhalde bir orada kazandık. O da bizim için çok anlam yüklü bir galibiyetti. Sonuçta Şampiyonlar Ligi'nde ilk defa Barcelona gibi bir deve karşı Ali Sami Yen'de iki birle galip gelmiştik. E, güzel bir duyguydu ama tabii ki Barcelona'nın gücünü şimdikini herkes biliyorsa biz o zamanlarda biz de biliyorduk. Ama bizim de gücümüz belliydi. Önemli olan o maçtan galip ayrılmaktı ki biz de onu başardık. Bizi de mutlu etmişti o gün.
Ya öncelikle teşekkür ediyorum Levent abi, Levent Başkan'a. Yani bu organizasyonu düzenlemek çok zor bir iş. O da bunun üstesinden geldi. Sağ olsun. Ee, Barcelona gibi. <laughs> Gerçi normal futbol büyük oynuyorduk. Şimdi ama veteran takım olarak oynayacağız. Çok keyifli, çok güzel. Yani eski arkadaşları görüyorsunuz. Uzun zamandır görmediğiniz arkadaşları görüyorsunuz. Ve çok güzel bir ortamda yemek yiyorsunuz Galatasaray Adası. Ee, uzun zamandır ben de gelmiyorum. Yani çok güzel tabii ki. Yani e, şimdi oturduğumuz zaman e, yemekte eskilerde, eski anılardan konuşacağız. Yani çok teşekkür ediyorum. Ger- gerçekten çok keyifli.
Tabii oynadığınız dönemdeki duygulardan daha farklı oluyor. O zaman daha heyecanlı, istekli, kazanma hırsı daha üst seviyede olan maçlar oluyor. Bunlar tam anlamıyla bir dostluk maçı. İşte e, eski anma adına nostaljik e, dediğimiz maçlar, maç türünde bir maç olacak. E, hem yabancı Barcelona arkadaşlarımız da e, eski futbolcuları görme açısından da bizim için e, güzel olacak. İnşallah bir sakatlık olmaz çünkü uzun yıllar e, önce bırakmış arkadaşlarımız var, spor yapmayan arkadaşlarımız var. Onun için sakatlığın olmadığı güzel e, dostluk, centilmenlik çerçevesine geçen bir maç olur inşallah. İzleyenler güzel inşallah, eskilerden e, güzel şeyleri alırlar. E, futbol bazı yeteneklerde biliyorsunuz melekedir. Hiçbir zaman kaybetmesin onları. Bugün de inşallah izleyenler onları görürler. Eski o güzel hareketleri, o güzel golleri bugün onları izletmeye çalışacağız elimizden geldiğince.
Heyecanlıyız tabii ki. Uzun süreden sonra bir arada olmak, arkadaşlarımızla, abilerimizle bir arada olmak. E, bu büyük tabii ki hem mutluluk veriyor hem heyecan veriyor. E, çok güzel böyle organizasyonlar. Bir arada olmak çok güzel. Tekrar Galatasaray formasıyla Türk Telekom'da hiç oynamamıştık. Onu yaşayacağız. O da çok güzel bizim için. Güzel bir gün olacak. Heyecanlı bir gün olacak. Bizim için iyi bir hatıra olacak. O yüzden e, mutlu bir şekilde hepimiz buraya geldik. Bir İstanbul'a yendiğimiz maç vardı.
Evet.
Son dakikada attığımız, e, Busquets'in elinden kaçırdı. İlk olan da ben oynamamıştım. O zaman sakattım. Ama iki bir yendiğimiz İstanbul'da e, o maçı hatırlıyorum. Son dakikada atıp Arif Erdem'in golüyle, biraz da kaleci Busquets'in topu içeri atmasıyla maçı iki bir kazanmıştık.
Evet.
O bizim için büyük bir güzel bir anıydı.
Bu insanların bir araya gelmesi, eski dostların birbirini uzun zamandır görmemesi ayrı bir mutluluk kattı bize. Çok keyifli. Hakikaten ben çoğu insan uzun zamandır görmüyorum. Mutlu oldum burada olmaktan, e, keyifli. Tabii her şey futbol değil, gördüğünüz gibi futbolun dışında güzel şeyler, dostluklar var burada. Ee, bu dostluklar daim olsun her zaman yani. Ya burada herkes sanki hiç uzaklaşmamış gibi birbirine sarılabiliyorsa ne mutlu bize. Maça gelince tabii keyifli. Yani arada böyle e, veteranların maçları olması çok keyifli. E, dediğim gibi mutluyum burada olmaktan, keyifliyim ve yemek çok keyifli geçiyor.
Ya e, tabii eski arkadaşlar hep beraber burada toplantık. E, iyi de bir ta- <laughs> iyi de bir takımla oynayacağız. <laughs> Adamlar zaten masada otururken bile pas yapıyorlar. <laughs> Ondan sonra e, çıkacağız, oynayacağız işte. E, es- eski günleri yad edeceğiz. E, İnşallah kazasız belasız <laughs> güzel bir maç olur diye düşünüyorum.
Evet hocam, Saffet hocam, sizin de görüşlerinizi alalım. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki burada önemli olan birlikte olmamız, eski dostlarla zevk alabileceğimiz bir maç olacak. Tabii ki daha organize bir takım gibi gözüküyor ama biz de neticede bu işi yapmış insanlar olarak e, hala bir şeyler olduğunu e, seyircilerimize göstermek istiyoruz.
Karşı forma giymedim ama o zaman Barcelona oynadığım zaman kadrodaydım yani. Evet. Bir kadrom var ama forma giymedim. İçeride oynadığımız Arif Erdem'in e, attığı bir gol vardı hatta.
Evet.
Kaleci Kaleci Busquets miydi?
Busquets.
Çizgi üzerinde, yani çizgi içeri girmişti, top hakem golü vermişti. O maçtı. Şimdi de veteran e, maçında karşılaşacağız. Tabii Barcelona dünyanın en büyük kulüplerinden bir tanesi. E, gelen futbolcuları da eski futbolcular bizim gibi. Biz de UEFA kadrosuyla beraber bugün Rize maçından önce güzel bir hem izleyicilere zevkli, eğlenceli bir maç izletip hem de e, geçmişte yaşadıkları o izledikleri o futbolcuları tekrar izleme şansını yakalayacaklar. E, güzel bir anı olacak bizim için. Güzel olacak. Her şey güzel olacak. Böyle bir maçlarda oynamak, e, yıllar sonra tekrar çim sahaya çıkmak, o çimin kokusunu koklamak heyecan veriyor. E, bakalım inşallah şöyle güzel bir maç oynarız. İzleyenler güzel bir maç izler. Bizden sonra da Galatasaray maçı var. Hep beraber o maçı da izleyeceğiz. Güzel bir atmosferde, güzel, eğlenceli olacak. Çoluğumuz, çocuğumuz için güzel bir hatıra olacak. İnşallah e, böyle organizasyonlar devam eder. Daha diğer takımlarla da oynama şansı yakalarız. Veteran da olsa e, biz de artık o, e, yıllar geçse de o çimde çık üzerine çıkınca yine bir heyecan duyuyoruz. O heyecanı her zaman yaşıyoruz.
Ee, Bugün Barcelona maçı var. Ee, arkadaşlar işte o o e, mükemmel kadro olan UEFA UEFA şampiyon kazanan bir kadroyla beraberiz. Ee, büyük abilerimizle beraberiz. İşte onlarla beraber olmak bile maçtan e, maçtan geçelim. Onlarla beraber bile olmak e, gurur verici bir şey. E, büyük abiler çok iyi bir insanlar. İşte onlarla beraber bir maçımız yapacak. Şöhretler maç gibi. Ee, iyi bir maç olacağını e, düşünüyoruz. İşte bakacağız yani.
Güzel bir şölen yapalım dedik. Galatasaray'a layık dünyada kaç takım var dedik. Bunların başlarında gelen takımlardan biri Barcelona. Bizim de iki bin yılında hem UEFA Kupası'nı hem de Süper Kupayı alan takımımızla bir maç yapmayı planladık. Barcelona'da otuz kişilik bir <laughs> grupla katıldılar. Gördüğünüz gibi bizim iki bin kadromuz da gayet ilgili ve şevkle geldiler. Güzel bir maç olacak. Hava bugün çok bizi ürkütüyordu. Çünkü dün akşam yağmur yağdı. Ama çok şükür hava da çok güzel. Güzel bir maç olacak diye düşünüyorum.
Galatasaray Adası'nda düzenlenen organizasyonun ardından artık istikamet Türk Telekom Arena. Ve efsaneler yıllar sonra yeniden yeşil sahada. Onları Galatasaray formasıyla yeniden yeşil zeminde görmek fazlasıyla mutlu ediyor insanı. Ve UEFA Kupası'nı kazanan kadro. Baktıkça maziye götürüyor bizleri. İki takım futbolcuları sahada ısınırken karşılaşma öncesinde toplu fotoğraf çektiriyor. Sonrasında da Galatasaray'ın unutulmaz efsaneleri televizyonumuzda duygularını paylaşıyordu.
Tabii bizim için büyük bir heyecan. Tekrar futbola döndük bir şekilde, nefes nefeseyiz. Kusura bakmasın izleyenler. Uzun zaman oynamayınca. Ee, çok güzel, büyülü bir ortam. Zaten doluyken halini biliyoruz. Ama güzelliğini görme adına da maç öncesi böyle bir araya geldik. Güzel bir organizasyon. Galatasaray Sporcular Derneği'ne teşekkür ediyoruz. İnşallah sıklıkla devam eder. Tabii Barcelona her dönemin takımı, yani çok iyi bir takımdı. Ee, Türk futbolunun daha belki de yeni yeni palazlanmaya başladığı, çok tarihsel bir döngüsü var Türk futbolunun ama Galatasaray'ın o iskelet kadrosu, milli takım ve Galatasaray'da bazı şeyleri yeni yeni uygulamaya başladığı dönemlerde. Önemli bir takıma karşı iyi bir galibiyetti bence. iki bir. Ben penaltıdan atmıştım. Tabii bizim mabedimiz olan Ali Sami Yen'di. Hala orayı özlemle anıyoruz. Tabii şimdi orada dev dev binalar yapılıyor. Ee, ama bugün ortaya çıkan bu stadyum da hakikaten çok gurur verici, çok önemli bir stadyum. Ve burayı da Galatasaray seyircisi zaten çok farklı bir alana çeviriyor.
Ya öncelikle tabii muhteşem bir statta Barcelona güzel bir maç, maç yapıyor. Tabii yeni e, eski arkadaşlarımız var. Görmediğimiz uzun zamandır. Onları görmek e, gerçekten çok keyifli, çok güzel. Vallahi keyifli, güzel bir maç yapacağız ya.
Kadroya baktığımızda şöyle ilk on bir çok iddialı. UEFA Kupası'nı kazanan isimler var.
Evet, fena değil, fena değil.
Bu maçta iddiamız nedir hocam?
<laughs> Ya keyifli bir maç oynayalım, güzel bir maç oynayalım. Ya bu sahanın, bu stadın da tadını çıkaralım. Bizim amacımız bu.
Fotbal unde am avut succes împreună și ăsta e un moment frumos pentru noi.
Bizim için çok güzel bir zaman, özel bir maç. Ee, o kadar zamandan sonra tekrar eski arkadaşlarla buluşuyoruz. Çok özel bir maç bizim için. Çok büyük e, hislerim var.
Suntem mai bătrâni acum, doar plăcerea de a juca fotbal.
Şimdi sadece daha yaşlıyız. Şimdi spor yapmak için geldik, koşacağız. Ee, unutmuyoruz eski başarılarımız, başarılarımızı. Şu anda güzel bir gece, güzel bir maç olacak.
O seară frumoasă, sperăm să fie un, un meci frumos cu goluri. Bine.
Çok gollü bir maç.
Evet, yanımızda bu dev kadronun teknik direktörlüğünü üstlenecek olan Sayın Furkan Ölçer var hocam. Böyle bir takımı idare etmek nasıl bir duygu?
Vallahi herhalde hiç kolay değil. Yani e, tabii onlara söylenecek fazla bir şey yok. Onlar UEFA şampiyonu. Biz de e, Barcelona'ya karşı onları çıkarmayı yeğledik. Sahada hep beraber göreceğiz. Bana göre hiç zor değil çünkü onlar her şeyi biliyorlar.
And time as it stands won't be held in my hands or living inside of my skin. And as it fell from the sky, I asked myself why can I never let anyone in?
İlk düdük geliyor ve Galatasaray.
Çalan ilk düdüğün ardından Galatasaray Barcelona veteranlar karşılaşması kıran kırana bir mücadele sahne oluyor ve yıldızlar bu kez Türk Telekom Arena'da parlıyordu. UEFA Kupası'nı kazanan efsane kadro hemen hemen aynı dizilişte sahada yer alıyor ve çimlere tarihi bir kez daha kazıyorlardı. Komandante Hagi aradan yıllar geçse de formundan hiçbir şey kaybetmiyor ve yaptığı şık hareketlerle tribünlerden alkış alıyordu. yirmi beş dakika oynanan ilk devre golsüz beraberlikle sonuçlanırken futbolcular da bir hayli yorulmuştu elbette. Veteran yıldızlar devre arasında mikrofonlarımızda çok özel açıklamalarda bulundular.
Valla işin açıkçası hani itiraf etmek lazım. Uzun zaman sonra hani seyrediyoruz, hakikaten çok güzel bir stat ama çimlerine ayak basmak, burada oynamanın da hakikaten çok anlamı ve güzelliği de var bizim açımızdan. Uzun zamandır da büyük sahada oynamayınca tabii biraz yorucu oluyor doğal olarak. Fakat hani amaç Barcelona gibi ekiple özellikle bu formayı giyerek bu sahada olmaktı. Ee, en azından tek Türk Telekom Arena'da oynamış olduk. <laughs> O açıdan yani birçok açıdan önemliydi bizim için. Hoştu, güzeldi. Güzel bir gün geçirdik. Herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Galatasaray Sporcular Derneği Başkanımız Levent abiye de çok çok teşekkürler.
İyiydi, fena değildi ama ilk maçımız. Çim sahada, büyük sahada oynamak daha zor. Yine ara sıra küçük sahada maçlar yapıyoruz ama büyük sahada oynamak daha hazır olmayan arkadaşlarımız var. Onlar da forma girdiğinde daha büyük takımlarla daha iyi şekilde oynayacağız herhalde.
Karşılaşmanın ikinci yarısında kısmen de olsa farklı bir kadro sahada yer alırken Popescu bu kez yıllardır kaptanlığını yaptığı Barcelona formasını sırtına geçiriyordu. Mücadelenin ikinci yarısında Alp Küçükvardar sahneye çıkıyor ve attığı şık golle Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiriyordu.
Saffet Hoca şimdi ceza sahasında tehlike, müsait pozisyon. Top ağlara gidiyor, gol. Galatasaray Alp Küçükvardar'la bir sıfır öne geçiyor.
Barcelona.
Alp Küçükvardar'ın golünün ardından tribünler büyük bir coşkuyla tezahürata devam ediyor ve karşılaşma Galatasaray'ın bir sıfırlık üstünlüğüyle sonuçlanıyordu. Maçın ardından iki takım arasında yine dostluk rüzgarları eserken bu güzel mücadelede tek golü kaydeden Galatasaray altyapısından yetişen isim Alp Küçükvardar televizyonumuza özel açıklamalarda bulunuyordu.
Uzun zaman oldu. Eskileri böyle yad etmek, böyle bir statta, böyle bir atmosferde çok güzel oluyor. Bizim için de mutluluk verici oluyor. O yüzden yani bu tip şeyleri yaşamak her zaman olmuyor. Bugün de bunlardan birini yaşadık ve güzel bir e, dostluk maçı oldu ve kazandık yani.
Galatasaray formasıyla altyapıdan yetiştiniz. Çok önemli golleri de imza attınız. Barcelona'ya karşı gol atmak nasıl bir duygu?
E, tabii işte dediğim gibi yani e, uzun zaman oynamıyorsunuz ve geliyorsunuz arenada Barcelona'ya karşı oynuyorsunuz. Çok, çok bu e, gurur verici bir olay. O yüzden çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz bu organizasyonu sağlayan herkese.
İki büyük takım ve efsaneleri izledik geçtiğimiz hafta sonu Türk Telekom Arena'da. Belki uzun zaman oldu onları Galatasaray formasıyla görmeyeli. Hepsi ilk kez ayak bastılar Türk Telekom Arena'nın zeminine. Ama gözlerdeki o mutluluk, o Galatasaray sevgisi yine hepsini bir araya getirdi. Bu bir maçtan çok daha öte, Galatasaray'ı yaşamanın, bir bütün olmanın ta kendisiydi.